EYT'yi kıl payı kaçıranlar bu haberle havalara uçacak. Büyük müjde torbayla geliyor. Prim eksiği nedeniyle EYT kaçıranların yüzünü güldürecek bir gelişme yaşandı. Yeni yasa ile birlikte 45, 46, 47, 48, 49, 50 yaşında emeklilik kapısı ardına kadar açılacak. Prim eksiği nedeniyle EYT'yi kaçıranlara müjdeli haber geldi. Torba yasa ile yeni düzenleme geliyor. Artık EYT'yi kaçıranlar için de erken emeklilik mümkün olacak. Eksik primi olanlar için erken emeklilik müjdesi. Eksik primi olanlar için çıkacak yeni yasa 3600 günle erken emeklilik imkanı sunuyor. Ayrıca staj sigortası da başlangıç olarak kabul edilecek ve erken emeklilik staj ve çıraklık mağdurlarına da verilecek. EYT'yi kaçıranlara yeni fırsat. EYT yasası ile milyonlarca kişi emeklilik hakkını yakalamıştı. Ancak özellikle Bağkurlular başta olmak üzere birçok kişi de prim eksiği nedeniyle EYT'yi kaçırdı. Eksik primle emekli olamayan vatandaşlar için torba yasada müjdeler var. Özellikle staj ve çıraklık mağdurlarının yüzü bu yeni yasa sayesinde gülecek. Torba yasada bulunan erken emeklilik yasası ile 3600 günde emekli olmak mümkün. EYT'yi kaçıran Bağkurlular, staj ve çıraklık mağdurları, ev hanımları, EYT'de prim eksiği olanlar adeta sevinçten bayram edecek. Erken emeklilik yasası, torba yasa içinde bulunuyor ve kısa sürede resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe gireceği konuşuluyor. Bu adımların yerel seçimler öncesi ivedi şekilde atılacağı ifade ediliyor. İlk etapta 1 milyon kişi emekli olabilecek. Erken emeklilik düzenlemesi ile birlikte başta prim eksiği olan Bağkurlular olmak üzere staj ve çıraklık mağdurları, EYT'yi kaçıranlar, 8 Eylül 1999 sonrası sigortalı olanlar erken emeklilik hakkına sahip olacak. Yeni düzenleme 3600 günle emeklilik imkanı sunuyor. Düzenleme kapsamında 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 yaşında emeklilik şansı elde etmek mümkün olacak. Düzenlemeden ilk etapta 1 milyon kişinin yararlanması beklenirken kademeli olarak sayının 5 milyona kadar yükseleceği tahmin ediliyor. Torba yasa ne zaman meclise gelecek? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre emeklilik düzenlemesi torba yasa ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek. Temmuz ayında emekli ve memur maaş zammının onaylanması gerektiği için torba yasanın da en geç Temmuz ayının ortalarında meclis gündemine gelmesi bekleniyor.
Ev hanımları da emekli olabilecek. Torba yasanın yürürlüğe girme tarihi ise tahmini olarak 15 Temmuz 2023 olacak. Ayrıca bu yeni yasa ile birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daha önce söz verdiği gibi ev hanımlarına erken emeklilik fırsatı sağlaması da bekleniyor. Ev hanımlarına evlilik yaşı ve çocuk sayısına göre erken emeklilik imkanı sunulurken aynı zamanda devlet tarafından isteğe bağlı sigorta primi desteğiyle verilecek. Yani milyonlarca vatandaş bu düzenleme ile birlikte erken emekli olma hakkına sahip olacak.